Ha oğlum. Allah Allah. Vallahi alem adamsınız yani ya. Vallahi benim şu zekilik. Benim şu zekilik kanka. Tuna senin zeka yarım yolda kaldı kanka. Yarım yolda. Yarı yolda attık kanka biz o zekayı. İşte en son bozanamızda kaldık. Kitap gitti ama. Bulduk kardeşim. Elimizde taş ne arıyor bu arada? Ee, ben bu arada oyunu komple unuttum. Şimdi görevler insan. Ne bu? Seç. Bozana. Kör ve yaşlı bir kadın. Muhtemelen Milt- Milton'da hayatta kalan son kişi. Astrid'in nereye gitmiş olabileceğine dair bir şeyler biliyor gibi görünüyor. Astrid e, sanırım bizim e, eşimiz. Sana da böyle emotlar yapalım. Vallahi yapalım demek de olmuyor Tuna. Kanka. Vakit bulsak onları da yaparız da. Vakit bulamıyoruz ki. E, tamam. Dikiş kitabı. Metni oku. Kıyafetlerini korumak hakkında öğrenebileceğin her şey. Tamam. Al. E, buralar. Hmm. Bir mektup var. Yok kanka maşallah. Hikayeden sonra normal sorulara akarım pek. Valla kanka ilk önce bir hikayeyi bitirelim de. Hikayesi çünkü öyle kolay bitmiyor oyun. Hikayesi uzun bir hikaye. Benim bildiğim kadarıyla. Sandık kilitli bu arada. Ee, yatak diyor. Yatağa şimdi yatmayacağım. Ama bir dinlenebiliriz tabii ki de. İçilebilir su kaynağı. Hepsini al. Su alıyoruz bu arada kardeşim. Tuvalet suyu. Tuvalet suyu e, vücuda gerçekten çok yararlı şeyleri var. Bilmiyorsanız aklınızda bulunsun. Karton kutu parçala. E, karton kutunun da var. Vücuda değil tabii, hayata. Karton kutu parçala. Evet, ben de sizinle birlikte e, öğreniyorum bu oyunu yavaştan. Ama Narin hatırlamadıysan, hala aklına gelmediyse bu oyun nasıl bir şey biliyor musun? Road doksan altımız var ya bizim. O tarzda böyle. Ama bence oyunun tabii ki de daha güzel bir oy- daha güzeli. Dolap boş. O zaman e, Azak Anacığım ben yavaştan müsaadeni isteyeyim mi? Ankaralı, Anakaralı.
You keep calling me a mainlander. Why?
Evet, bunu gerçekten merak ediyorum.
It's what you are, isn't it? From the mainland, an outsider. You don't really belong here, do you?
Evet, gerçekten buraya ait değilim.
Okay, but you sound bitter about it.
Evet.
We lost everything in the collapse.
People didn't realize how dependent we'd become. Some were fine with it. Others didn't want the scraps from your table.
Bazıları ise masada kalan artıkları istemiyordu. Bu durum aileler ve topluluklar arasında derin çatlaklar yarattı.
Created deep rifts in families, communities, scars that never healed.
Hiç iyileşmeyen yaralar açtı.
The mainland had become our lifeline, and it was suddenly cut.
Anakara bizim yaşam hattımız olmuştu ve birden kesildi. Bunun ardından çok ama çok acı çektik.
And so we suffered.
I guess I don't know much about that history.
Sanırım bu konuda çok bir bilgim yok. Evet.
I'm not surprised.
Şaşırmadım.
You mainlanders have always been focused on your own story.
Siz anakaralar hep kendi hikayenize odaklandınız.
Only interested in Great Bear when it had something to give you. If you can't cut it down or dig it out of the ground, what use is it to you?
Boş.
The town seems so quiet. Does anyone still live here?
Burada yaşayan birileri var mı?
Not many. After the earthquakes, less.
Depremlerden sonra daha az kişi var. Ha, gene var ama.
After last night, even fewer.
Geçen günden sonra daha da az kaldık.
Where did everyone go?
Yani go.
That I cannot say.
Bunu söyleyemem. Ya öldüler.
All I know is that I heard screams and could smell smoke for most of the night.
Bildiğim tek şey çığlık sesleri. Duyduğum ve çoğu gecelerde. Duman! Ben Mafya ikide böyle seslendirsene. <laughs> Oynarsak gibi vallahi seslendiririm kanka. Yani evet biraz konuştuk. Gelmeyecekmiş artık.
You mentioned smelling smoke.
Gelmeyecekmiş artık.
Someone came here.
Böyle biri geldi.
One of the townsfolk tried to convince me to leave.
Kasaba halkından biri. Beni buradan gitmeye ikna etmeye çalıştı.
They said there were houses burning in the town.
Bana kasabada evlerin yandığını söyledi.
They said people were scared and were leaving for the coast.
İnsanların korktuklarını ve kıyıya doğru yaya olarak gittiklerini söyledi.
On foot. Foolish plan.
Aptalca bir plan.
But that's what they said to do after the quakes.
Ama depremlerden sonra başka bir acil durum olursa böyle yapılması söylendi.
If there was ever another emergency, go to the coast and help will come.
Kıyıya gidin, yardım gelecek.
They wanted me to go with them. But I'm not ready to leave Milton.
Bunlar ayrılmaya hazır değilim.
They left you here?
Başına mı bıraktılar?
Alone?
I'm not alone.
Tek başıma değilim.
I have my Lily.
Lily.
Lily?
Lily kim?
Never mind.
Tamamlandı. Ee, anacığım teşekkür ederim yardımların için. Ben biraz yukarıda kestirebilir miyim? Ben yine konuşmaya çalışırım. Bakacağız artık. Narin, ee, bence konuşmasan daha iyi ya. Niye biliyor musun? Çünkü Nehir birkaç kez daha rahatsız oldu ya. Rahatsız olduğu ortamda bulunması bence pek doğru değil ya. Kendi isterse tabii her zaman gelebilir. Onda sıkıntı yok. Nehir kardeşim zaten benim de. Ama rahatsız olduğu bir ortamda daha fazla rahatsız olmasın.
O mana, o açıdan baktığın zaman biraz yanlış olur. Kendi isterse gelsin. İstemezse de canı sağ olsun. Onun için daha iyi olur tabii ki de. Nasıl isterse. Onu ye. Al sadece yeme. Şu an yeme. Ee, şu an durumumuz iyi çok şükür. Dolabı bir arayalım. Buzdolabı zaten bir şey olsa kardeşim. Soba. Karton. Parçalayalım lazım olur. Lan ne oldu ya? Öyle çok önemli bir şey değil kanka ya. Chat'te bir iki, iki saat önce falan bir muhabbet olduydu da. Halloldu yani, bir sıkıntı kalmadı. Böyle oluyor kanka işte böyle <clears throat> sıkıntılar elbet oluyor. Suyu da alalım.
Can't have too much water.
Fazla ne? Masa. Parçala. Konuda çok saçma ki hala anlamış değilim. Bakacağım yayın tekrarına. Aslında çok boş, gerçekten çok boş bir şey. Çok boş yani. Ama işte ne bileyim oğlum oluyor ya. Biraz dinlenelim mi? Yakılan kolları. dört saat ya da bir üç saat uyuyalım ya. <clears throat> Tamam. Şu an iyiyiz. Artık dikiş kiti alalım. Oğlum dikiş kitini demin niye almadın sen? Hala elimizde taşla geziyoruz ya. O zaman ben gidiyorum artık anacığım. O zaman yol göründü bize. Yavaştan. Kışlık malzemeler bulursak çok güzel olur. Oğlum o kurt sesi ne yine? Lan ne oluyor? Kurt gibi şimdi başlarım ha bu babanın şarap çanağını senin. Kapıya bir, buraları bir lootlayalım. Gazete. Al. Ee, başka? Beyzbol şapkası.
I could use this.
İnsan bunu kış vakti niye takar ki? on kilogram. Bırak. Bunu almaya gerek yok. Boş. Hmm, kutumuz bence yeterince var ya. Yeterince var. Başka şeyler lazım. Metal, metal sandalye. Kırmak için demir testere gerekli. Bize bir demir testere de lazım. Kağıt. Kağıt alalım. Kumaş. Yapım ve onarım için kullanıldığı gibi sargı bezi olur. Tamam, güzel. Güzel.
Hepsini al. Eski kral geçti, yaşandı, yapacak bir şey yok demek. Yani kanka ya, olan oldu ya, yapacak bir şey yok. Ya o aslında çok büyük bir şey de değil de. Olan oldu artık yani. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Sağlık olsun. Ee, radyo. Hiç. Lan yapma oğlum öyle şeyler. Ya oğlum. Hı, boş. Levye. Belki vardır ya. Belki buradan levye mevye bir şeyler. Dur. Arayalım. Boş. Tamam. Abi hep kağıt veriyorsun ama sen. Hep kağıt veriyorsun. Alalım. Metal konteyner.
Hope nobody needs this anymore.
Umarım artık kimse... Ne? Ne dedi? Anlayamadım orayı. Neyse neyse. Metal raf. Yok kanka yeter vallahi kartondan. Ama buraları araştırırız. Karnımız guruldadı. Ay, ay senin. Ee, bu ne? Kayıt. Kağıt. Kayıtları aç mı? İyi. Aa bizde malzeme varmış ya. Hadi C S neyse Zula ne? Levi. Abim. Abisinin gülüsü. Aha. Oğlum çok yoruluyoruz. Tamam çok geç yatacağım. Tamam. Evet iyice zayıf. Çok zayıfladım evet anneciğim evet. Hadi iyi geceler bakalım. Ee... <clears throat> Oğlum biraz dinlen lan. Ha benzinliğin girişi. Saçını mı kestim? Yakışmış mı Levi, beğendin mi? Beğendin mi Levi saçımı? Önce, öncelik oyunları oynayacak ondan. Aynen. Levi'cim daha önemli işlerimiz var. Çöp kutusu poş. Metal container. Yıpranmış spor çorabı. İnce spor çorabı çok sıcak tutmaz ve ıslakken hiçbir işe yaramaz. Evet, bırak kanka o zaman. Çorabımız var çok şükür. Yani çoraba da muhtaç değiliz. Eyvallah kardeşim. Millet mi? Aynen. Beğendin mi? Sana da yaptıralım. Sana da yaptıralım mı Levi? İster misin?
Ne oluyor lan? Ha, aç. E, bunu niye alamıyorum? Aldık. Buzdolabını niye açıyor bu? Allah Allah. Ben Pokemon bir şey oynayacaktım korkunçlu olan. Ha. O çıktı da şu an karışık. Bu kim lan? Karışık vermişler o oyuna. Narin. Ama ilk oyununu oynayabiliriz. Arkadan göster be. Oğlum o nasıl bir kelime kardeşim ya? O nasıl bir kelime ya? Arkadan göster falan filan. Bak sen iyice şey oldun ha. Terbiyesiz. Al bak şöyle. Şöyle gidiyor kardeşim. Şurası da şöyle. Gördün mü? Arkadan avlarlar lan. <laughs> Kanka senin çenen yayını sikeyim ya. Izgara. Pişir. Geri dönüşme kazandırılmış kutu. Seç. Ee, pişir. Merhaba.
Well, another stranger.
Yok. Hayır.
Have you escaped the town?
Kasabadan kaçmadım.
Escaped the town? No, I just arrived.
Not a refugee from the highways, then.
Tamamdır.
You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire.
Teşekkür ederim efendim. Çok minnettarım.
Who are you?
Who are you?
I'm nobody. But you can call me Methuselah.
Metuselah mı? Metuselah.
I'm here to witness the passing of an age.
Uçan geçişine şey yapmadım.
What do you mean, the passing?
Don't you see the signs?
Garip. Arabalar astırdı. Ast Astrid. Astrid.
I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive.
Lan oğlum kahvem yanıyor.
Have you seen anyone pass by here?
Lan dur dur dur.
Many people have passed.
Lan kahve koyduydum.
All have gone into the town. I haven't seen any come back.
Dayı bir dur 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 dur. Tam space space.
Go safely.
Dur.
Good luck to you. I hope you find what you're looking for.
Dayı çenenin yayına sıçacağım şimdi abi. Dur lan. Kahvem yanıyor diyorum. İç. Oh. Biraz daha pişirdim.
Hadi hızlı piş. Dayıcım bu arada seninle muhabbet edeceğim ama ve lakin ilk önce şuraları lootlamam lazım. Go enerji içecek kısa bir sürenin güç artışı sağlar ve bitkinliği azaltır. Teşekkür ederim. Aha! Fırtına feneri buldum lan. Güzel iş yapar. Dayım hiçbirini almamış benim için. Benim geleceğimi bildiği için. Marketin ilan panosunda bulunan bilgiler. Al. Lazım olur. Kürek. Kürek yok. Kaç dakika? Niye bu kadar karanlıksın ya sen? Karton kutu kalas. Kase. İnşallah kanka girse de alsak ya. La pişirilmiş. İç onu. Oh, dayıcım ben gidiyorum. Alayım da şunu. Bu da kalmasın burada, tamam mı? Var mı benden bir isteğin? Biz buradan gelmedik mi? Niye böyle hava kararmaya başladı? Konserve şeftali. Aa, buraya gelmemişiz. Donuyoruz mu bu arada? Ne oluyoruz? Uyusak mı lan burada? Oo, yeni şoför de eldiveni. Ay sürmek için tasarlanmış eldiven soğukta pek bir işe yaramaz. Sektöre çek o zaman kardeşim. Boş. Aç. Boş. Al. Oğlum ya bana demir testere falan lazım ya. Su şişesi. Su şişemiz vardı lan. Niye aldık ki? Boş. Şuraları da arayalım. Kitap. Kumaş. Yasin, Yasin, Yasin vardı. Yasin vardı. Yasin gelmiyor ama. Ne bu? Lan oğlum. Ya.
Fışkıye der. Kanka ben neredeyim ya? Bura nere oğlum? Allah Allah. Nereye geldik? Abi şuraya ateş kur bari, ateş. Ne neydi? Ateş yak. Duruyor. Sedir. Ateş. Yak bakayım şu ateşi. Allah. Hasır otu. Huş çav. Huş kabuğu. Hızlandırıcı. Ateş yak. Yak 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 yak. Tamam.
That's done.
Yakıt ekle. Tamam. Kitap. Sedir. Tamam. Şimdi biraz yatağımız vardı sanki bizim. Yatağımız nerede? Yatak görmüştüm ben bir yerde. Burada mıydı? Bu ne? Yatak değil mi bu? Ha, bu muydu yatak? Uyku tulumu. Kullan. Lan oğlum. Ya. Uyku tulumu nerede? Ha. Kullan. Şöyle. Uyuyalım. üç saat. Uyu. Oğlum çok karanlık lan. Ananı sikeyim, uyu biraz daha. Dur dur. Bekle. Yakıt ekle. otuz üç dakikası kalmış. Yakıcı, yakın, yanıcı kütük. Bekle. yedi saat uyuyacağım şimdi. Uyu. Uyu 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 uyu. Vallahi yedi saat uyudum. Evet. Evet, gün ardı.
Thank goodness. Made it through another night.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür Allah'ıma. Meşaleyi al. Hadi yolumuza koyulalım. Şu an durumumuz çok iyi. Bir susuzluğumuz var, onu da gideriz. Açlığımız var, onu da gideririz. Tamam, şu an durumumuz oldukça iyi.
Umarım becerirsin bu oyunu. Umarım Ulaşım, umarım. Sen hala paket mi atıyorsun Ulaşım? Lan şu an gerek yok aslında ama. Yani bir tavşan avlasam güzel olurdu. Abi tavşanlar da ebesinin nikahına kaçtı ya. Üstümüzdekiler ağır ya. Aa buradan gidecekmişiz ya. Ben boşuna yukarı çıkmışım. Buradan gidecekmişiz. Yanlış yer, yanlış yer, yanlış alarm. Buradan devam. Abi var ya stamina o kadar zor doluyor ki. Çok zor doluyor. Biraz taş alalım. Tamam. Müzikleri güzel ya bunun da. Müzikleri de güzel. Aa! Biri ölmüş lan. Aga be. Bir karganın tüyü kullanışlı ve dengeli bir ok yapmak için ok sapıyla birleştirdi. Biri ölmüş kardeşim. Pul taşıma bildirisi. Kara ve ceza taşıma bildirisi. Peki. Ağrı kesici. Ah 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 ah. Ah be oğlum be. Ne yaptınız siz lan? Lan siz. Çığ olmuş burada. Çığ çığ. Burada bir felaket olmuş. Burada birisi. Birisi felaket olmuş. Felaket bir şey olmuş burada. Ee, e kanka biz nereden gideceğiz tam olarak ya? Ben anlamıyorum. Şuraya mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Anlamadım ki. Allah Allah. Sakin. Lan sakinin. Salak. Nereden gideceğiz la? İki dakikaya geliyorum. Tamam Narin'cim. Tamam tamam. Biz çok mu yanlış geldik reis ya? Eğer yardım istersen D C'deyim. Tamam Ulaşım, eyvallah kardeşim. Nereden gideceğimizi çözemedim. Buralardan mı gideceğiz acaba? O Beyza kardeşim hoş geldin. Aleyküm salam. Ne yaptın, ablanı uyutabildin mi?
İşte bu kadar. Kilisemize geldik. Kapıyı aç.